Arkadaşlar bugün bebeklerin yaşadığı bir köye geldik. Bakın arkadaşlar, bebek köyü. Bugün bu köye girmeye çalışacağız. Normalde arkadaşlar bu köye sadece bebekler girebiliyor. Ama ben de bugün arkadaşlar bebek olmadan bir girmeye çalışacağım. Umarım girebilirim. Çünkü benim biliyorsunuz ki ruhum bebek arkadaşlar. Baksanıza köyün içerisinde Luna Park var. Hatta dönme dolap bile var. Şimdi gelin bir konuşalım. Belki beni alırlar. Merhaba, ben bu köye girmek istiyorum. Bana yardımcı olur musunuz?
Sen bu köye giyemezsin çünkü senin yaşın büyük.
Ya ama öyle demeyin. Ben büyük olabilirim ama ruhum bebek. Ben oyuncakları çok severim. Oyuncaklarla oynamayı, Luna Park'taki oyuncaklara binmeyi.
Uzatma daha fazla. Bebek olmadan bu köye giyemezsin.
Giremez miyim? Of ya. Of. Beni kovdular arkadaşlar direkt. Bebek olmam gerekiyormuş he. İyi, bebek olurum ben de. Şöyle kıyafetlerimizi çıkartalım. Tamamdır Ferit ailesi. Bakın şu an bebeğe benzemiyor muyum? Bence benziyorum arkadaşlar. Ama dur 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 dur. Boyumu da kısaltmam gerekiyor. Boyumu kısaltmazsam arkadaşlar kendime ele verebilirim. Şimdi boyumu kısaltacağım. Tamamdır. Oldu bu iş arkadaşlar. Şimdi bebek gibi konuşmam gerekiyor. Bebekler nasıl konuşur? Merhaba. Ben bunu bugün alacağım. Aynen mesela böyle. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. R'leri söylemezsem bebek olduğumu anlarlar benim inşallah. Hadi gidelim Ferit ailesi. Merhaba. Ben bu köye giymek istiyorum. Bana yardımcı olur musunuz?
Sen bebek misin?
Evet. Ben e, bebeğim. Beni alır mısınız lütfen? Ben o köye giymek istiyorum.
Hayır, yalan söyleme. Sen az önceki adamsın.
Ne az önceki adamı be? Ne diyorsunuz lan siz? Ee, ben az önceki adam değilim. Lütfen beni köye ayın. Ne demek istediğinizi bilmiyorum.
Bizi kandırmaya çalışma. Sen az önceki adamsın. Seni şimdi köyden kovacağız. Git buradan.
Tamam be. Of. Arkadaşlar anlamıyorlar ki. Ne yapayım? Vallahi billahi anlamıyorlar arkadaşlar. Bebek halimle gidiyorum ya. Daha ne kadar küçülebilirim ki? Aa, dur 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 dur. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Baksanıza, duvarların arasında boşluk var. Ee, ben de duvarların arasından girerim o zaman. <laughs> Abi bu benim niye aklıma gelmedi iki saattir ya. Bakın arkadaşlar, köye girmeyi başardım. Bu kadar basitmiş işte arkadaşlar. Ben bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Oha, köylülere bakın arkadaşlar. Köylülerin hepsi bebek. <laughs> Acaba birisiyle konuşabilir miyim? Merhaba, konuşuyor musun sen? Oha arkadaşlar, daha bunlar konuşmayı bilmiyor. O kadar bebekler ki. Şimdi köyü gezeceğim arkadaşlar. Vay be. Şuna bakın arkadaşlar. Burada bildiğiniz park var. Bir de şuraya bakalım. Burada da bir tane park var arkadaşlar. Evlerin içine bakacağım. Oha. Şurada bir tren var arkadaşlar. Trene binsem mi acaba? Dur dur, trene bineceğim arkadaşlar. Oha. Tren yapmışlar köye bildiğiniz arkadaşlar. Bildiğiniz tren var. Hadi binelim arkadaşlar. Bunu şimdi nasıl ittireceğiz? Hadi.
İşte bu. Oha. Woo! Şuna bakın. Nereye gidiyoruz lan? Oh, aman Allah'ım. Lavlı yerlerden geçiyoruz. Burası neresi böyle? Oh, burası çocuklar için mi yoksa? Hiç çocuklara, çocuklar için bir trene benzemiyor bu arkadaşlar. Bildiğiniz lavların içinden geçtik ya. Ödüm koptu, ölüyordum zannettim. <laughs> Bu ne kadar korkunç bir tren arkadaşlar. Bir daha binmeyeceğim. Neyse, köyü gezmeye devam edelim arkadaşlar. Oh, dur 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 dur, geri gitme, geri gitme. <laughs> Treni bozdum arkadaşlar. Treni geri gönderdim. Burada ne yazıyor? Bebek bakım evi. Allah Allah, bir girelim içeri. Vay canına. Şunlara bakın arkadaşlar, bebeklerin yatakları. Şurada azıcık uyusam mı acaba ya? Zaten bebek oldum arkadaşlar. Bildiğiniz Ferited bebek oldum şu anda arkadaşlar. Benziyor muyum Ferited bebeğe? Bence benziyorum arkadaşlar. Çok benziyorum hatta. Şöyle bir geçelim. Oh be arkadaşlar, yatsam mı acaba, azıcık uyusam mı? Uzun yoldan geliyorum zaten. Neyse, uyumayayım arkadaşlar. Birazcık daha köyü gezelim. Şöyle çıkalım buradan. Bakın arkadaşlar, benim evimi bildiğiniz arkadaşlar tren istasyonu yapmışlar. Tren buraya geliyor, burada duruyor. <laughs> Bu köyde bence gezecek çok yer vardır. Aa bak, şu evin içine gireceğim mesela arkadaşlar. Bakalım bu evde neler var arkadaşlar. Şöyle girelim. Ah merhaba. Oh, rahatsız ettiysem kusura bakmayın.
Merhaba, bize katılabilirsin. Biz oyuncak oynuyoruz. Evet, oyuncak oynuyoruz.
Oyuncak mı oynuyorsunuz? Size katılmak isterim tabii ki de. Baksanıza, çok güzel oyuncakları var. Oyuncaklarınızı çok beğendim açıkçası.
Teşekkür ederim.
Önemli değil, ne demek. Oyuncaklarınız çok güzel duruyor. Şunu alabilir miyim?
Alabilirsin tabii ki de. Ama ödünç al, tamam mı? Benim de haklı getir.
Tamamdır, getireceğim sana. Söz veriyorum, getireceğim.
Benim köpek oyuncağımı da alabilirsin.
Senin köpek oyuncağını mı? Aa, senin köpek oyuncağını da almak isterim tabii ki de. Tamamdır, aldım. Hep oyuncaklarınızı getireceğim, tamam mı? Ee, şey, benim babam bana oyuncak almıyor da bu oyuncaklarla oynarım ben de o zaman.
Aa tamam, getirebilirsin istediğin zaman.
Tamamdır, teşekkür ederim. Hadi hoşçakalın, size iyi oyunlar arkadaşlar. Canım arkadaşlarım, sizi çok seviyorum. Oh be. Arkadaşlar çocuk olmak çok zor ya. Vallahi billahi var ya, ben çocuk olamıyorum. İstesem de olamıyorum ya. Allah Allah, ne kadar da zor bir şey. Neyse, köyü gezmeye devam arkadaşlar. Oyuncaklarımız doldu. Oyuncak ödünç aldık arkadaşlarımızdan. Şimdi Ferit ailesi. Bakın burada dönme dolap var. Burada arkadaşlar böyle garip bir kule var. Burası var ya, bildiğiniz Luna Park gibi bir yer ya. Adamlar Luna Park yapmış köye. <laughs> Bakalım arkadaşlar başka nereye gezebiliriz? Buraya gezdik. Ee, oha, şu evlerden gezebiliriz mesela bak. Şu evlerin içini merak ediyorum arkadaşlar. Bu evlerde acaba bebekler mi yaşıyor? Şöyle bir girelim. Ee, burası bomboş. Buradan çıkalım. Buraya bakalım. Burası da bomboş. Ee, şuraya bakalım.
<laughs> Hoş geldin ufaklık. Şimdi sana balon vereceğim.
Balon mu vereceksin bana? Oha, balon istiyorum ben. Lütfen bana balon ver.
Evet, balon. Ben palyaço.
Evet, güzel palyaçosun sen. Sen iyi bir insansın.
Evet, ben çok iyi bir insanım. Şimdi kapıyı kapat.
Tamam, kapatıyorum kapıyı. Kapattım. Ne yapacaksın şimdi bana palyaço abi?
Şaka yaptım, şimdi seni öldüreceğim.
Aa dur, yapma yapma. Allah'tan silahımı almıştım. Gel buraya.
Aa, gel buraya lan.
İşte bu. Oh be. Öldü arkadaşlar. Demek ki bu köyde kötü insanlar da varmış he. Kötü insanlardan biri buydu işte Ferit ailesi. Köye katil palyaço gelmiş ve çocuklara balon verip onları kandırıp onları öldürüyormuş he. Sen çocuklara zarar veremezsin bir daha. Seni böyle öldürürler işte. <laughs> Arkadaşlar köye geldiğim gibi köyün asayişini saldım arkadaşlar. Şuna bakın, bildiğiniz polis oldum arkadaşlar ya. İyi iyi. Kötüleri öldürmek en iyisi arkadaşlar. İyileri koru, kötüleri öldür. Şimdi son olarak şu eve bakacağım arkadaşlar. Umarım bu evde de bu katil palyaço ayarında bir şey yoktur. Bakalım. Bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar ineği vagona bindirip böyle ineği dolaştırıyorlar arkadaşlar. Lan dur lan, ineğin bo, bo şeyi yapacak arkadaşlar. Başı dönecek. Durun şunu kıralım. Hah tamam. Oh be. İnekçik gel, seni kurtaracağım. Gel gel. Gel gel, kaç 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 kaç, çabuk kaç bu evden, çabuk kaç bu evde öleceksin inekçik. Bekle, kapıyı da kırıyorum. Özgürsün artık, hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar ineği böyle buraya hapsedip inek böyle böyle ge- geliyordu arkadaşlar. Çok garip bir yer burası. Dur bakayım ben de deneyeyim. Oha, adamın başı döner ya. Neyse indim arkadaşlar. Şimdi son olarak arkadaşlar şu kuleye bineceğim. Bir de arkadaşlar dönme dolaba gideceğim. Burada aa şurada da havuz varmış. Şöylere de baktık mı? Şöylere bakmamıza gerek var mı? Büyük ihtimalle işleri boştur. Evet, bunun da boş. Bunun da boş arkadaşlar. Şimdi Ferit ailesi bu Luna Park oyuncaklarına bineceğim. İlk önce dönme dolaba binmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım dönme dolap nasıl? Vallahi billahi dönme dolap arkadaşlar. Vallahi şakası yok yani. Dönme dolap ya bildiğiniz. Bakalım arkadaşlar buradan herhalde ayarlıyoruz. Oha, rengini bile ayarlayabiliyoruz dönme dolabın. Benim en sevdiğim renk mavi. Oha, mavi yaptım. Kırmızı da oluyor, sarı da oluyor, turuncu da oluyor. Hadi mavi kalsın o zaman. Hadi binelim arkadaşlar. Şimdi bunu birisinin başlatması gerekiyor değil mi? İlk önce bir başlatalım arkadaşlar dönme dolabı. Başlattım. Oha! <laughs> Arkadaşlar bildiğiniz çalışan dönme dolap var köyde, yaşasın. Yalnız var ya, Ferit Bebek buraya gelse çok beğenir bu köyü arkadaşlar. Hele hele var ya, örümcek çocuk hastası olur bu köyün arkadaşlar. Bildiğiniz Luna Park var köyde. Neyse ineceğim, benim canım sıkıldı arkadaşlar. Ben bebek değilim, çocuk değilim. <laughs> Ben koskoca Ferit'im arkadaşlar. Babayım ben ya. Ama arkadaşlar ne bileyim böyle bir çocuk olasım geldi. Vallahi bu köye gelince kendimi çocuk hissediyorum. Bakın burada havuzumuz falan da var. Oo, vallahi ki size güzel he köy, biliyor musunuz? Bebek olsam bu köyde yaşardım arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim yani. Baksanıza arkadaşlar, bildiğiniz cennet gibi köy. Şimdi buna bineceğiz arkadaşlar. Böyle bir kule. Bunu nasıl çalıştıracağımızı bilmiyorum ama deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım. Bunun da rengini değiştirebiliyoruz. Bakalım ne olsun rengi. Mavi olsun arkadaşlar. Tamam, mavi yaptık rengini. Çok güzel oldu. Hadi şimdi binelim arkadaşlar. Rengini boş verin. Şöyle basıyoruz. Aha. Arkadaşlar bu Adalet Kulesi, hatırladım. Adalet Kulesi. Yorumlarda bu arada yazsanız Adalet Kulesi mi oluyordu bu? Yorumlarda yazın. Ben bundan çok korkuyorum Ferit ailesi. Oha. Bu arada bayağı bir üste çıktık. Herhalde bu beni bırakacak arkadaşlar en üstte. Bakalım. Hah, durdu. Arkadaşlar büyük ihtimalle bir anda bırakacak. Sıkı tutunun. Geliyor. Aa! Lan bu ne kadar korkunç bir şey. Çocuklar binemez buna. Yok arkadaş, ben buna binmem. Şu yaşımda korktum ya. Buna bebekler nasıl binsin? Çocuk kalp krizinden gider ya. <laughs> Neyse bir daha. Ah, ne oluyor?
Sana bu köye girme dememiş miydik?
Girmeme demiştiniz. E Ben ben bebeğim ama ben şu anda bir bebeğim. Beni bu köyden niye atıyorsunuz?
Yalan söyleme lan. Kovalayın şunu kovun köyden.
Tamam. Tamam durun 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 sakin olun. Oo sakin olun ama ya. Anlaşabiliriz, durun durun. Arkadaşlar beni kovdular köyden. Hala peşimden geliyorlar. Her neyse Ferit ailesi, bir videonun daha sonuna gelelim. Bunlar benim peşimi kovalamayı bırakmayacak gibi. Sağda solda iki tane video var arkadaşlar. Şuradan şöyle atlayalım, tamam. Sağda solda iki tane çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bakın sağda ve solda şu anda iki tane video çıktı. İki videoyu lütfen tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Yorumlarınızı kalp bırakıyorum. Video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.